Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's. Ahlakımıza sığınmakta birinciyim. Söz! Söz! O nasıl bir şey ya? Nasıl ses? Oyun düzgün sesler var. Aha bizim dürülü sesi geliyor dürülü. Bakalım Fonga'ya ne olmuş? En son dördüncü konuşmada öldü ve dördüncü film sesleri yaptı. Acaba bu konuşan kişi kim? Biraz boş yapıyorsun. Şu hareket etti. Evet. Koşar vakit pozisyonda. Bilerek böyle yapıyorum ki tasarruf. Bu arada kimse bu tasarrufu bilmez. Biraz geç kaldım. Chica burada. Evet, Chica burada. Tamam, yok. Chica değilmiş, Bonnie'ymiş. Görüyorsun. Evet. Aha biri burada. Evet. Tamam da yani. Aha biri burada. Biri dipte, biri dibimizde. Vallahi biri dibimizde. Dedim. Oo. İki yandan gireceksiniz bana ya ama. Güzel gitti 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 gitti. Tamam. Bu acaba niye vurduğunda bizim kameramız aşağı? Hayır. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Biz onları yer miyiz ya? Değil mi? Saat daha 2 almaya olması lazım bu işlemde. Tamam. Bir de oradaysa sıkıntı yok.
Acaba ben sorabilir miyim? Niye saat daha hala 1 AM? Kapat kapat oğlum kapat. Yürek mi yedin lan? En sonki cici bebe beni öldürdü yeminle. Bonnie geliyor. Şükür. Tasarruf yapacağız artık. Güzel tasarruf yapacağız. Şimdi tasarruf zamanı. Tamam, jumpscare yiyoruz. Net. Freddy tarafından, Fred tarafından. Abi gelmiyorlar ya. Şarjımı bitirdi zaten. Ya nasıl geçeceğiz ki böyle ya? Çok uzun. Saat daha gecenin 4 olmadı bile. Saat daha 3. Gecenin 3 AM. Ananı. Tamam. Ahlakımız çok iyi. Ananı sikeyim seni. Aa! Lan oğlum ben onu yanda da görmedim. Abi yanda da gözükmedi. Abi yok böyle bir şey. Abi aniden geldi. Yok yok yok. Çok kötü ya abi. Ne ara geldi ki Bonnie? Bakın merak ettim sorulardan biri şu. Bonnie nereye? İkincisi Bonnie ayak sesi bile vermedi. Ben yana baktığımda gözükmüyordu. Sonra bir anda nasıl gelmiş olabilirsin? 3. Ben orada Freddy'ye bakarken ben Foxy'ye döndüğümde ve ben orayı kontrol ettiğimde sen yoksun. Ya bir hareket ettin az önce. O hareketle mi beni öldürüyorsun lan?
Bu arada Bonnie'yi tebrik etmek lazım. Obrigado diyor. Bu arada jumpscare yersek sürpriz jumpscare dedik. Bonnie tarafından sürpriz bir jumpscare. Bekleyeceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Chica hanımefendimiz yollarda. Bonnie de mi gitti? Galiba Bonnie de gitti. Hadi ama yani. Beni tamam. Birinin hareket ettiğini duymak istiyorum. Kamera yansımasını istiyorum. Ama yani böyle bir de fırsat vermedik ha. Şimdi ya olmaz. Burada biri var. Dibimde. Şu an dibimde. Tamam, Bonnie. Bir misafirimiz burada herhalde. Bir şeyler. Gitmeyi düşünmedi. Hadi sen geleceksin oradan ya. Başka bir soru. Tamam. Şu an ne oluyor? Abi Foxy koşuyor. Evet. Chica hanımefendi de sürpriz yapıyor. Oğlum Freddy burada. Ben gene gitti sandım. Gene gitti sandım ama gene geldi. Mükemmel. Bonnie'yi tebrik ediyoruz. Bu bölüm arkadaşlar Bonnie'yi alkışlayalım bence. Bonnie mükemmel oynadı. Yani Bonnie bekleme yapmaz. Öldürür mü öldürmek zorunda kalır.